Merhaba, ben Buket Uzuner. Siz beni Su, Toprak, Hava, Ateş romanlarının yazarı olarak tanıyor olabilirsiniz. Ama ben kendimi öncelikle ağaçların, hayvanların, tohumların ve börtü böceğin de canlı olduğunu küçük bir kızken öğrenmiş bir insan olarak tanımlamak isterim. Çünkü bu bilgi benim hayatımı değiştirmiş, dünyaya bakışımı şekillendirmiş ve yaptığım bütün işlere yansımıştır. Bütün canlıları yaşatan toprak, su ve havanın da canlı olduğunu küçük bir çocukken farkına varırsanız, hayatınız boyunca bunlara, suya, toprağa, havaya ve diğer insan dışı olan bütün canlılara bir mal ya da eşya gibi davranamazsınız. Yaşam suda başladı, susuzlukta biter. Bütün destanlar, dinler, bilimler bize bunu söyler. Yani su yoksa hayat yoktur. Su kutsaldır, su hayattır. Gezegenimizin erişilebilir tatlı su kaynaklarının miktarının dünya toplam su varlığının yüzde birden daha az olduğunu biliyor musunuz? Biliyorsanız ne kadar sıklıkta anımsıyorsunuz? Bu tatlı su miktarının aslında sadece bize değil, bütün canlılara ve ekosisteme de ait olduğunu ne kadar sıklıkta anımsıyoruz? Bunun anlamı israf ettiğimiz ve sadece kendimize ait sandığımız suyun aslında diğer canlılardan bir anlamda çaldığımız ve, e, olumsuz kullandığımız manasına geliyor. Ve diğer canlıların hayatından çaldığımız, haklarını gasp ettiğimiz anlamı yüklendiği anda aslında hırsızlık ve kötülük de söz konusu oluyor. Çünkü biz insanlar bu dünyanın, bu tabiatın efendisi değiliz, sadece bir parçasıyız. Tüm canlıların geleceğinin bağlı olduğu suyu korumaya bugünden başlamamız gerektiğini düşünüyorsanız siz de suyun yolculuğuna katılabilirsiniz. Suyun yolculuğu nokta org nokta tr adresine bekliyoruz. Suyun yolculuğuna katılın ve su gibi aziz, bereketli, su gibi dolu olsun yaşamınız. Hoşça kalın.